Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Pembe Lavi marka 206 numara. Mavi 811, sarı 41, yeşil ipim de 2 numara arkadaşlar. Bu üç ipin markası da Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Burada zinciri tutuyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. O tuttuğum zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve hemen bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Zincirin içerisine 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar önce bir, sonra ikişer ikişer. İki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Biraz başlangıçta zorlanıyoruz arkadaşlar ama. Ve 1, 2, 3 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak trabzan oluşturduk. Bu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şöyle de geriye doğru çekiyorum. Ve en sonki trabzanın üzerine sık iğne oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Burada hemen bunu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Buradaki serum halkalarını kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı olanı, mavi olan biraz iri oluyor arkadaşlar. Kırmızıyı tercih ederseniz daha güzel olur. Hemen sık iğne ile serum halkasına ipime birleştiriyorum zincirimizi. Daha sonra zincirin üzerine sık iğne oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve bir tane zincir çekip bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ve 1 2 3 defa doladık. İkişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak trabzan oluşturduk. 5 zincir ve birleştirdim. Sık iğne 2 3 4 5 ve 6. Tekrar yuvaya sık iğne ile sabitledik arkadaşlar bu şekilde. Ve hemen buradaki zincirin üzerine de sık iğne oluşturacağım. 1 2 3 4 5 ve 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitliyorum. Ve 1 2 3 zincir hemen yanına ve 1 2 3 zincir yanındaki tığ battı yuvasına. 2 tane bu şekilde boşluk bırakıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum ve buradaki yaprağın tepesine sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çekiyorum ve yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. 3 zincir hemen yanına, 3 zincir yanındaki tığ battı yuvasına, yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde arkadaşlar 5 tane boşluk bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra tekrardan buradaki çiçek gövdesini oluşturuyoruz. Hemen şöyle de göstereyim. Şimdi hemen yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi çiçeğini oluşturalım. Mavi ipimi alıyorum.
Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki serum halkasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2 zincir, bir defa doladım. Oluşturduğum trabzanın üzerine 2, 2 şeklinde trabzanlar yapıyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7 ve birleştirdim. 5 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrardan 2 zincir, bir defa doluyoruz ve trabzan oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ve birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 2 zincir, bir defa doluyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 birleştirdik. 5 zincir, 2 defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Burada 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen buradaki yaprağın tepesindeki zincir yuvasına çiçeğimi birleştirdim. Ve daha sonra bir defa doluyorum. Yine trabzan yapmaya devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 ve birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 2 zincir, bir defa doluyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 birleştirdim. Burada arkadaşlar hemen buradaki dip kısma sık iğne ile birleştiriyorum ki burada açılma olmasın. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi yapmış olduk. Şöyle de elimle düzenleyeyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben hemen iplerimi temizleyip en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. Değişik bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Kalıp gibi duruyor modelim. Ütüsüz ütülendiğinde kalıp gibi duracak ve asla bozulma olmayacaktır. Şimdi bile görmüş olduğunuz gibi çok da güzel ve muntazam duruyor. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum gerçekten. Modeli çok beğendim. İlk fırsatta bu modeli yapacağım arkadaşlar kendime. Şu an sizlere örnek göstermek için bu yazmaya bu modelimi yaptım. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Burada arkadaşlar zincir de çekebilirsiniz ama serum halkasının verdiği yuvarlağı vermiyor arkadaşlar. Böyle serum halkası kullandığımızda daha güzel, daha muntazam duruyor. Yani alternatif olarak yoksa serum halkanı zincirde yapabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.